Selam arkadaşlar. Birbirinden şapşal hayvanlarla dolu çiftliğimize hoş geldiniz. Siz de bu hayvanları merak ediyorsanız bu video tam size göre. Komik hayvanlar başlıyor.
Anne!
Anne nereye?
Oy, siz kimsiniz ya? Ay, ne geliyorsunuz?
Bekle bizi.
Gelmeyin.
Benim karnım acıktı.
Anne ben susadım.
Anne bizi yüzmeye götür.
Evladım, vak vak spor basket takımı gibi arkamdan gelip durmayın. Ben bir köpeğim.
Ne köpek mi?
Kaçın.
Oy anam, oy çok kaşındım. Oy karınca mı, pire mi bu anlamadım ki. Oy popom, oy çok kaşınıyor. Aferin yavrum Charlie, aferin. Hah, iyice yıka yüzünü. Yüzünü iyice yıka. Aferin. Burnunu da yıka. Burnunu burnunu yıka. Lan oğlum karıştır demedik, yıka dedik. Allah'ım yarabbim, ellerini yıka, iyice yıka ellerini. Tamam hadi çık. Tamam yıka elini çık. Yeter suyla oynadın.
Uy anam gel gel Fikret abi, kuşu gördün mü?
Lan gitme, yiyecek seni o.
Ay! Sen de kimsin?
Anam.
Öldü mü ya bu? Allah Allah.
Süleyman iyi misin?
Gelme gelme Fikret abi, kuş çok büyükmüş.
Aa birisi daha var.
Oy.
Oğlum siz ne saçma tiplersiniz ya. Vallahi ben gidiyorum ha.
Şşt, Süleyman, Süleyman oğlum gel buraya.
Bak sen hala orada mısın?
Ay, ay, ben mi?
Yok dedem, oğlum geliyorsan gel, vallahi ben gidiyorum ha.
Abi gelemiyorum ki, kuş bana bakıyor hep. Oy.
Aha, bizim buzul çatlamaya başlamış.
Aman Feridun abi dikkat et.
Lan oğlum kayıyor bura. Uy anam.
Eyvah. Abi küresel ısınmadan oluyor hep bunlar.
Tabi tabi.
Dur abi ben geliyorum seni kurtarmaya şimdi. Bekle. Oy anam lan. Oy anam.
Bunların ikisi de kafadan kontak. <laughs> Uy, ya bu insanları bir türlü anlayamıyorum. Bu köprünün yürüme kısmını uy, niye bu kadar ince yapmışlar acaba? Uy, ama olsun, biz maymunlar her yerde rahatlıkla yürüyebiliriz.
Mini mini bir kuş donmuştu. Tuvalete konmuştu. Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye. Cırcır olmuşken canlandı. Klozet bak boş kaldı. Bak boş, bak boş.
Bakın şimdi size birbiriyle kesinlikle anlaşamayan iki tane şapşal koyun göstereceğim. Dikkatle izleyin.
Gel buraya gel.
Anam al sana.
Uy, uy bacağım kaldı. Uy.
En iyi vuruşum bu muydu şimdi yani?
Şimdi sana göstereceğim en iyi vuruşu. Kolla kendini.
Al o zaman.
Ay kafamı acıttın ya. Şimdi görürsün.
Asıl sen görürsün. Hazırım. Gel bakalım.
Geliyorum. Uy.
<laughs> Gördüğünüz gibi bu çiftlikteki bütün hayvanlar biraz şapşal. Buyurun size bir at.
<laughs> Oy, oy, bir şey olmadı, iyiyim ben. Ne gülüyorsun ya?
<laughs> Gülünmeyecek gibi değil. Videonun bundan sonraki kısmında ise birbirinden akıllı köpekler var.
Hoppa. Uy anam. Uy anam. <laughs> Bu var ya tam bir şapşal.
Oğlum Erdinç suya girme lan. Suya girmesene. Lan oğlum suya girme dedim sana.
<laughs> Merak etme Sıtkı abi. Biz Golden'lar iyi yüzücüyüzdür.
Anam batıyoruz galiba. E, sorun şu ki ben yüzme bilmiyorum. E, çabuk karaya çıkalım, karaya çıkalım. Uy, uy, yenge de iyi yüzüyormuş maşallah.
Bobby orada yengeç var ha.
Ne? O ne lan? Ay, ay, ay ayağıma bir şey değdi. Ay yengeç değdi. Ay, ay bir daha ben bu suya girmem.
Ay Rex ben çok sıkıştım. E, su gördükçe daha çok çişim geliyor. Ay, ne yapsam acaba, denize mi yapsam? Ay, yok yok şuraya yapayım. Ay, ama olmaz ki, çok ayıp olur.
Ay çok yüksek.
Ya inemedin mi?
Ya bakmasana sen.
Bakacağım.
Şimdi sen görürsün.
Bak şimdi böyle ineceksin. Bak bak gösteriyorum bak.
Al o zaman.
Oy oy oy. Oy sahip pamuk beni merdivenden itti.
Oy ben yapmadım ki. Kendi düştü.
Çok garip. Sanki biri beni takip ediyor gibi. Ulan Necip! Ulan sen miydin lan? Gel buraya. Gel buraya, seni mahvedeceğim. Seni deli dana. Köpük! Yine nereye kayboldun? Yemek hazır.
Ne? Biri yemek mi dedi?
Paşa hadi oğlum getir şu topu artık.
Ta- tamam sahip, acele etme. Şu, şu, şu topu mu dem- ha- hangi topu demiştin sahip? Tamam hemen alıyorum ben.
Oho paşa.
Ben şimdi sen ben biraz denizden korktum. Yani şey biraz ayaklarım ıslanmasın diye şey yaptım. Hemen aldım bak. Aldım. Çocuk oyuncağı bu. Kolay.
Ay anam. Lan bu arabayı kim yükseltti böyle?
Çekil kenara topi top. Bak şimdi böyle atlayacaksın. Hop. Uy uy ne oluyor ya?
<laughs> Ya ne oldu çok bilmiş efendi.
Allah Allah.
Gel bakalım yardım et bana. Oğlum yardım et dedim, taklit et demedim. Şapşal köpek.
Aa, kapıyı kapatmışlar. Sorun değil.
Fındık.
Ay.
Fındık. Nerede bu köpek?
E, yokum ben.
Ayakkabılarım nerede?
İnşallah balkondan aşağı bakmaz.
Aa, yine mi sen geldin pis köpek?
Kapat çeneni.
Seni var ya şimdi paramparça ederim.
Seni kendine beğenmiş şapşal.
Aa, sen miydin Kuntis?
Aa Bobby, gelsene dışarı oyun oynayalım. Senin var ya tarçın kuyruğunu ısırırım. Bak ne oluyor ya?
Ya bu ne biçim güreş ya? Hiçbir şey anlamadım. İn üstümden.
Bir kulak ver bakayım. Ha, kulağını ısır.
Ya çekil.
Ya ben tembel bir köpeğim, ne yapayım ya, Allah Allah.
Ya böyle güreş mi olur? Oynamıyorum ben. İn üstümden.
Ya hayret bir şey ya.
Aha sonunda buldum. Evet kesinlikle benden kaçmaz bu bir köstebek. Evet evet her yere çukur açmış baksana. O plajda yaşayan bir köstebek galiba bu. Evet burada da var. E, sahip, e, sahip köstebeğin izini buldum, izini buldum. E, bu adam niye hiç benimle ilgilenmiyor?
Ee, yaşasın yiyecek bir şeyler. Ee, oo, iğrenç, iğrenç. Yok güzel mi acaba? Karar veremedim. Bir değişik tadı var bunun. Ekşi mi desem? E, tamam yiyorum tamam. E, e, vazgeçtim. E, e, yemiyorum, yemiyorum. E.
Mama isteyen var mı?
Ben isterim.
Ben ben ben.
Ben ben oha hepsini yedim amanın.
Oy, ay dursana.
Dur.
Oy, ay,
Yapmasana.
Lan oğlum bir durun.
aç gözlü.
Seni obur, seni obur.
Bir rahat vermediniz.